Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Türk vatandaşlığından izinle çıkan anne babaya bağlı olarak Türk vatandaşlığını kaybetmek zorunda kalan 18 yaşından küçük çocuklarımızdan bahsedeceğim. Bunların yaşadığı mağduriyetten ve daha sonra bunun nasıl düzeltildiğini sizinle güncel olarak paylaşacağım. Almanya için vereceğim bu örneği her zamanki gibi ama bu durumda olan bütün ülkelerdeki insanlarımız için de geçerli bu söyleyeceklerim. Şimdi şöyle, Almanya'da özel bir durum var. Örneğimizde Arif Bey ile Şenur Hanım uzun yıllardır Almanya'da yaşıyorlar ve Almanya'da yaşadıkları sırada evleniyorlar. Evliliklerinden 2002 yılında Tolga isminde bir çocukları, 2004 yılında da Azra isminde bir kızları oluyor. Dolayısıyla uzun yıllardır, yani en az 8 yıldan fazla anne babadan biri Almanya'da yaşadığı için, ki ikisi de yaşamış, çocuklar da 1-1-2000'den sonra Almanya'da doğdukları için bunlar Alman vatandaşlığını otomatikman hak kazanmışlar. Yani hem doğum yerine göre Tolga ve Azra çocuklarımız Alman vatandaşı, aynı zamanda da anneye babaya bağlı olarak Türk vatandaşlar, yani legal çifte vatandaşlar. Almanya, Avusturya, Hollanda gibi ülkelerin çifte vatandaşlığa özellikle Türkler açısından sıcak bakmadığını çok iyi biliyoruz. İşte bu hakkı elde etmiş Azra ve Tolga. Fakat bir müddet sonra Arif Bey ve Şenur Hanım Alman vatandaşlığına geçmeye karar veriyorlar. Alman vatandaşlığına geçebilmeleri içinse Türk vatandaşlığından çıkmaları gerekiyor Alman vatandaşlık kanununa göre. Ve bunun için Alman makamlarına müracaat ediyorlar. Onlardan aldıkları belgeye göre Türk konsolosluğuna gidiyorlar ve Türk vatandaşlığından izinle çıkmak üzere başvuru yapıyorlar. Ancak başvuruyu yaparken konsolosluk memuru şunu söylüyor. Şenur Hanım, Arif Bey, siz vatandaşlıktan ana baba olarak çıktığınız zaman çocuklarınız da otomatik olarak çıkarlar. Bunu ne zaman söylüyor? 2018'in 1 Nisan'ında konsolosluğa gittiklerinde. O zaman çocuklarımızın biri Tolga 16 yaşında, Azra ise 14 yaşında, yani 18 yaşından küçük. Dolayısıyla onların da anne babayla Türk vatandaşlığından çıkmaları gerekiyor. Bunu söylüyor konsolosluk memuru kendisine. O zaman Arif Bey ve Şenur Hanım iki arada bir derede kalıyor. Çünkü eğer çocukları çıkartırlarsa Türk vatandaşlığından, o zaman çocukların çifte vatandaşlık hakları ellerinden alınmış olacak. Ha şunu diyebilirsiniz, dersiniz ki ya çıksınlar ne olacak, ileride tekrar Türk vatandaşlığına geçerler. Hayır, öyle olmuyor. Mevcut Alman vatandaşlık kanununa göre eğer çocuklar 18 yaşından sonra tekrar Türk vatandaşlığına girmek isterlerse o zaman kendi verecekleri başvuru üzerine, dilekçe üzerine Türk vatandaşlığını yeniden kazanacakları için o zaman otomatikman Alman vatandaşlığını kaybedecekler. Halbuki ellerinde legal bir çifte vatandaşlık var. İşte bu kayba sebep olan kanuni düzenleme. 5901 sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 27. maddesinin 2. fıkrası. Bakın aynen şöyleydi. Eşlerden birinin çıkma izni almak suretiyle Türk vatandaşlığını kaybetmesi diğer eşin vatandaşlığına tesir etmez. Evet, bunda bir sorun yok. Diğer vatandaş Türk vatandaşı olarak kalabilir. Bakın burada hiçbir sıkıntı yok. Türk vatandaşlığını kaybeden ana ya da babanın talebinin bulunması, herhangi birinin başvurması halinde diğer eşin muvafakatı gerekiyor. Türk vatandaşlığını kaybeden ana ya da babanın talebinin bulunması ve diğer eşin de muvaffakat etmesi halinde çocukları da kendileriyle birlikte Türk vatandaşlığını kaybederler. Muvaffakat verilmemesi halinde hakim kararına göre işlem yapılır. Yani anneden babadan biri Arif Bey veya Şennur Hanım başvursaydı diğer eş rıza gösterir. O çıkmıyor yalnız, o kalıyor Türk vatandaşlığında. Diyelim Arif Bey başvurdu, Şennur Hanım Türk vatandaşı kalıyorsa Şennur Hanım'ın izin vermesi halinde bu Türk vatandaşlığından çocuk da çıkartılabiliyor. Bu maddedeki düzenlemeye göre hatırlarsanız bir videomuzda da boşanmış bir eşin muvaffakatının da gerektiğini, yönetmeliğin bu şekilde olduğunu sizlere anlatmıştım bir videomda. Çocuğu Türk vatandaşlıktan çıkartmak istiyorsa boşanmış eş, velayeti kendisinde olan eş, boşandığı halde velayeti kendisinde olmayan eşten muvaffakat, rıza almak zorundadır. O çocuğu Türk vatandaşlığından çıkartmak için. Devam edelim. Çıkma izni almak suretiyle Türk vatandaşlığını birlikte kaybeden ana babanın çocukları da Türk vatandaşlığını kaybeder. İşte gördüğünüz gibi bu maddedeki bu son cümleden dolayı demin söyledik, Tolga ve Azra çocuklarımız da legal elde ettikleri çifte vatandaşlığı bırakmak zorunda kalıyorlar. Yani Türk vatandaşlığını kaybediyorlar. İşte bu büyük bir haksızlıktı, büyük bir zorluktu. Çünkü zorla elde edilen legal çifte vatandaşlığın Bizim devletimizin zorlamasıyla kaybedilmesi demekti. Bunu gören hükümetimiz ve devlet büyüklerimiz uzun yıllar da sonra olsa 6 Aralık 2019 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 7196 sayılı kanunun 63. maddesiyle bu fıkrayı değiştirdiler ve 24 Aralık 2019'dan itibaren de bu kanun yürürlüğe girdi. Buradaki son cümle, yani çıkma izni almak suretiyle Türk vatandaşlığını birlikte kaybeden ana ve babanın çocukları da Türk vatandaşlığını kaybeder kısmı kanundan çıkartıldı ve şu an ekranda gördüğünüz gibi son hali bu hale geldi. Sadece diğer eşin de diye tabir geçiyordu orada bir önceki düzenlemede. Diğer ebeveynin de muvaffakat etmesi halinde kelimesi değiştirilmiş ve son cümle yürürlükten kaldırıldı. Dolayısıyla artık Arif Bey ve Şenur Hanım Türk vatandaşlığından çıkma izni istediklerinde çocukları Tolga ve Azra'nın çıkması gerekmiyor. Ne zamandan itibaren? 24 Aralık 2019'dan itibaren yapılan kanuni düzenlemeye göre. Yani artık çocuklar çıkmak zorunda değil. Azra ve Tolga legal Almanya'daki çifte vatandaşlıklarını koruyabilirler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olup bildirim zillerini de tümü şeklinde açıp Türk hukuku ile ilgili yeni videolarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Videomuzun altına yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınıza cevap veremiyorum. Ancak oradaki sorulardan veya gelen mesajlardan, maillerden çıkardığım sorularla sizlere yeni videolar yapma imkanı buluyorum. Bu konuda bilgi almak istiyorsanız yurt dışında dış temsilciliklerimize, konsolosluklarımıza, büyükelçiliklerimize veya Türkiye'de kayıtlı olduğunuz nüfus müdürlüklerine başvurarak bilgi alabilirsiniz. Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler.